Ben'i İnşa Atölye, aile ve toplum arasındaki felsefi gerilim ben kimim? Felsefenin belki de en temel ve en kişisel sorusu budur. Bu sorunun cevabını ararken kendimizi iki devasa gücün kesişim noktasında buluruz. Bizi dünyaya getiren, ilk kelimelerimizi öğreten aile ve içine doğduğumuz, kuralları ve kültürüyle bizi şekillendiren toplum. Peki bu iki yapı varoluşumuzu nasıl etkiler? Bize bir kimlik mi hediye ederler, yoksa otantik benliğimizin üzerine giydirilmiş birer elbise midirler? Bu yazı, aile ve toplumun birey üzerindeki etkilerini, birer sosyolojik olgu olmanın ötesinde, felsefi bir gerilim alanı olarak ele almayı amaçlıyor. Aile, ilk pota ve ilk sığınak. Aristoteles, insanı zoon politikon yani sosyal, politik bir hayvan olarak tanımlar. Bu sosyalliğin başladığı ilk yer şüphesiz ailedir. Aile, varoluşumuzun ilk potasıdır. İçinde dünyaya gözlerimizi açtığımız bu mikroevren, bize sadece biyolojik bir yaşam değil, aynı zamanda bir dil, bir ahlak anlayışı, bir değerler sistemi ve en önemlisi bir aidiyet duygusu sunar. Varlığın kökleri. Aile, bizi bir tarihe ve bir soya bağlar. Kim olduğumuz sorusunun ilk cevabı genellikle soyadımızla, yani ailemizin adıyla verilir. Bu kökler, bize güvenlik ve kimlik zemini sağlar. Aile, toplumun kaotik okyanusunda sığındığımız ilk liman, ilk sığınaktır. Ahlakın okulu, ilk doğru ve yanlışı, sevgiyi ve nefreti, paylaşmayı ve bencilliği ailede öğreniriz. Hegel'e göre aile, bireyin bencil doğasından sıyrılıp ilk yaşama adım attığı ilk aşamadır. Burada ben olmaktan çıkıp bir bizin parçası olmayı deneyimleriz. Ancak felsefi sorgulama, madalyonun diğer yüzünü de görmemizi gerektirir. Varoluşçu düşünürler için aile, aynı zamanda bireyin özgürlüğünü kısıtlayan, üzerine hazır evlat, kardeş ve be yükleyen bir yapı olabilir. Sartre'nin insan özgürlüğe mahkumdur sözü bağlamında ailenin sunduğu bu hazır kimlikler, bireyin kendi özünü yaratma serüveninin önünde bir engele dönüşebilir mi? Aile bir sığınak mıdır? Yoksa farkında olmadığımız bir kafes mi? Toplum, büyük sahne ve görünmez mimar. Ailede filizlenen birey, toplum denilen daha büyük bir sahneye adım atar. Toplum, aileden aldığı ham maddeyi kendi kuralları, normları, yasaları ve kültürel kodlarıyla şekillendiren görünmez bir mimardır. Sosyal sözleşme gibi düşünürlerin işaret ettiği gibi, bireyler olarak bazı özgürlüklerimizden feragat ederek bir toplum içinde yaşarız. Bu bize güvenlik, düzen ve daha büyük hedeflere ulaşma imkanı sunar. Kurallara uyarız, vergimizi veririz, toplumsal rolleri benimseriz çünkü bu, kolektif varoluşun bir gereğidir. Kolektif bilinç, toplum, bireylerin zihinlerinin üzerinde gezinen ortak bir anlayış, bir kolektif bilinç yaratır. Giyim tarzımızdan siyasi görüşlerimize, estetik zevklerimizden gelecek hayallerimize kadar pek çok şey, bu ortak bilincin yansımalarıdır. Fakat bu büyük sahnenin de karanlık bir tarafı vardır. Toplum bireyi tek tipleştirmeye, normalin dışına çıkanları yontmaya eğilimlidir. Foucault, modern toplumun okullar, hastaneler, fabrikalar gibi kurumlar aracılığıyla bireyi nasıl disipline ettiğini ve iktidarın nasıl görünmez ağlarla hayatımızı kuşattığını gösterir. Toplumun sahnesinde oynadığımız gerçekten bizim rollerimiz midir, yoksa bize ezberletilmiş replikler midir? Bu uyum süreci bizi kendimize yabancılaştırır mı? Kaçınılmaz sentez, bilinçli bir varoluş arayışı sonuç olarak, birey ne tamamen ailenin bir ürünüdür ne de toplumun bir kopyasıdır. Varoluşumuz, bu iki gücün bitmeyen diyaloğu ve çatışması içinde şekillenir. Aile, topluma karşı bir direnç noktası olabilir. Toplumun dayattığı değerlere karşı kendi ahlaki kalesini inşa edebilir. Toplum ise ailenin kapalı devre yapısını kırarak bireye yeni ufuklar, farklı kimlikler ve alternatif yaşam biçimleri sunabilir. Felsefenin bize sunduğu en büyük imkan, bu etkilerin farkına varmaktır. Bize aile tarafından miras bırakılan değerleri ve toplum tarafından sunulan rolleri sorgulamak, onları körü körüne kabul etmek ya da reddetmek yerine bilinçli bir süzgeçten geçirmek. İşte bu otantik bir benlik inşa etmenin ilk adımıdır. Bizler hem ailenin hem de toplumun şekillendirdiği heykelleriz. Ancak çekicin ve keskinin bizde olduğunu unutmamalıyız. Belki de felsefenin en temel sorusu olan kendini bil buyruğu, tam da bu iki devasa gücün bize miras bıraktığı haritayı okuma ve kendi rotamızı çizme cesaretidir.